Kıbrıs bir öğrenci ülkesi oldu hocam. Yani inanılmaz güzel üniversiteler var, güzel tüm dünyadan öğrenci var.
Evet. Yani e, şimdi evet. Şimdi e, geçtiğimiz gün e, Kıbrıs'ta e, Maliye Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı e, ve Sağlık Bakanlığı bir araya gelerek bu süreçte öğrenciler için çok güzel bir proje hazırladılar. Diyorlar ki artık Kıbrıs'a bir öğrenci adası demeyin, biz öğrenci dostu ada diyeceğiz bundan sonra.
Hı, güzel bir cümleymiş.
Öğrenci Dostu Ada projesi başladı.
Hı hı.
Öğrenci Dostu Ada projesi kapsamında e, öncelikle bir kart oluşturdular. Bu karta belli bir miktarda bonus yüklediler. Çocuklar her yerde bunu kullanabilecek.
Hükümet yaptı bunu, öyle mi?
Evet, hükümet yaptı.
Ha. Tüm öğrencileri hocam, tüm üniversitelerin öğrencileri.
Ayrıca e, yani bütün üniversitelere böyle bir imkan verdi. E, öğrenciler gittiği zaman bu kartı alacaklar. Kartlarında beş yüz lira e, hediye var.
Rakam söylemiyoruz hocam ama hükümetin yaptığı bir yardım, sosyal yardım o, evet.
Ama o hükümetin yaptığı bir yardım. Yani dolayısıyla bu doğal olarak açıklandı zaten hükümet tarafından. Ayrıca e, öğrenciler bu kartla alışveriş yaptıkları, adada alışveriş yaptıkları bütün mekanlarda, restoranlarda, işte efendim diğer alışveriş mekanlarında yüzde yirmi, yüzde otuz civarında indirimler alacaklar.
Ucuzlayacak hayat Kıbrıs'ta.
Evet, yani biraz daha öğrenciye yönelik güzel tedbirler alındı. Zaten bu karar kapsamında P C R testlerinin de ücretsiz yapılması gibi bir karara varıldı.
Hmm.
Ayrıca bundan sonra aileler çocuklara para gönderirken daha kolay gönderecek, hiçbir masraf ödemeden ve daha kolay bir takım e, hayatı kolaylaştıran kararlar alındı. Bu anlamda önemli, evet.
Evet, öğrenciler için de çok önemli hocam bunlar. Yani hani desteklenmek çok önemli.
Önemli yani bu, yani ne, bu, bugün bir, bir de, bu destek en azından bir gidiş geliş uçak biletinin ücretsiz hale gelmesi demektir.
Evet.
Yani bu önemli bir şeydir. Öğrenci e, içerisinde
Kıymetlidir öğrenci.
Hocam öğrenci için on lira, beş lira, her, her lira önemli.
önemli. Evet.
<laughs> O yüzden müthiş bir şey yapmış Kıbrıs hükümeti.
Evet. Yani evet, ben de gerçekten mutlu oldum.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok da Türk öğrenci var orada yaşayan, okuyan.
E, bu evet, bu aynı zamanda e, öğrenciye bakış açısı da çok önemli.
Hı hı.
Yani bir yere gidersiniz, e, öğrenciye çok rahat ev verilir.
Hı hı.
E, efendim öğrenci e, adaya gelmiş bir misafir gibi ağırlanır.
Hı hı.
E, güvenlik sorunu yoktur. Bütün bunlar Kıbrıs'ın gerçekten öğrenci dostu ada statüsüne girmesi evet. anlamında bence çok önemli.
Önemli. Evet.
E, bu anlamda da tekrar e, bu kararı veren e, bakanlarımızı kutluyorum ben yani.
Evet, bence de çok güzel bir karar olmuş.
Evet.